Sima Şerafettinova podyumda.
Ah ne güzel açıldı gözlerin bana dolunayda. Her ne kadar deseler de senden bana yok fayda. Girerim gitmesine yürekten kopartırım sana bir parça. Senden öte yok zaten, sadece senle dolu çanta.
Hoş geldin Sima.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Bugün o gidemediğim üniversitenin sinema salonunda olan workshop'a gidiyorum.
Ne üzerine?
Ee, bilgisayar mühendisliğinde bir e, yani şifreleri kırma üzerine yani.
Gel bakalım. Nihal.
Gerçi bir de hatırlatayım, akşam saat sekizde olduğu için yani akşamüstü.
Çok sevindim yetişebileceğin için.
Yok öyle değil. Yani sekiz olduğu için birazcık akşamüstü, yani öğlen değil. Onu hatırladım.
Hmm, anladım. Nihal.
Sima, o altına giydiğin tayt mı, pantolon mu, şalvar mı? Bunu açıklarsan yorumuma öyle devam etmek istiyorum.
Bu tight pantolon aslında sadece mikrofon şey olduğu için düşüyor üstüne.
Peki öyle olmamış. Her an bir folklor ekibi gelecek, sen şov yapacaksın gibi hissediyorum. O senin bedenine göre değil. Onun dışında öyle bir çizme görmedim ben hayatımda. Kimse de kombinlemedi burada. Yani hayatımda gördüğüm en kötü şeylerden biri. O üstündeki şey de biraz fazla klasik, sana uygun değil.
Hı.
Hani diyorsun ya yaşıma göre, yaşıma göre, yaşınıza göre. Yaşına göre değil.
Yaşına göre söyleyen sen misin Nihal?
Yo, sen eleştirirken bu yönde eleştiriyorsun ya, ben de seni o şekilde eleştiriyorum.
Evet, ben eleştirdiğimde öyle eleştiriyorum ve sen de şu anda, sen kırk yaşındaki, ben şu anda kırk yaşındaki birisi gibi gözükmüyorum.
O
Üniversiteye giden genç bir kız olarak gözüküyorum.
zaten sen üniversiteye giden bir genç kızsın Sima. Ee, bu cümleden ne anlamamız gerekiyor?
E, öyleyim yani, şu anda yaşlı göstermiyorum zaten. Okulda, şeyde, lisede okuyup da üniversitede okuyan birisi gibi giyinmiyorum.
O üstündeki daha çok bir gün havasında hani, olmamış üstüne, gün havasında hani güne giderken giyilebilir.
Ne havasında?
Klasik böyle öylesine giyinmiş bir şey.
Ben bunu e, bu Bakü'den ve Bakü'de biz öyle günler falan yapmadığımız için öyle güne de giyinilmiyor.
Sen artık Bakü falan demiyorsun yani. Gayet burada herkes az buçuk biliyor bir şeyler ki e, kardeş ülkeleriz hani uçurum yok aramızda, örf, adet bu şekil çok benziyoruz.
Ne biliyor? E şu anda sen bunu niye ortaya koyuyorsun ki? Evet.
Danslarımız bile benziyor gördüğünüz üzere az önce.
Evet.
Sen artık bunun arkasına sığınma.
Çantanı bile beğenmedim. Tek beğendiğim şey saçlarını sadece eskiye göre birazcık daha böyle açık, salaş bir maşa yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Onun dışında kötüsün.
Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Sima, üstündeki parça gerçekten klasik. Havasını değiştirebilir misin ama sen pek emek harcamamışsın. Yani altındaki tight pantolon, çorap çizme. Yani çok izleyen bir insan için bu bana biraz garip geliyor.
Neyi izleyen?
Programı çok izleyen, bilen, koca bir sezon, koca bir sezon yarıştın.
Ben çok izleyebilen demedim zaten. iki üç kez açmıştım da ya da açmadım.
Yarıştığın sezonda da hep böyle mi giyiniyordun sen?
Yok, yarıştığım sezonda ve ondan sonra zaten e, sosyal medyada takip edenler de e, yani normalde gerçekte ne kadar e, yani stil sahibi olduğumu zaten görüyorlar.
Ben seni tanımıyorum çünkü.
Sadece şu anda bazı sorunlarım var ev taşımakla ilgili.
Ya ben sana sadece yarışmada ilk se- kendi sezonda da böyle giyiniyor musun diye sordum. Giyiniyor muydun bu şekilde?
Yani kendi sezonumda da giyiniyordum. Bazen güzel giyiniyordum, bazen kötü giyiniyordum.
Ben senin güzel giyindiğini ya da güzel giyinebileceğini düşünmüyorum şu an.
Herkes gibi.
Lütfen buraya gerçekten bir şeyler giy gel. Bu insanlar zaten öyle yaptığında konuşamayacak. Rahatsız oluyorsun ya yorumlardan. Öyle
Ben rahatsız olmuyorum. Bana söylenen kötü bir laftan ya- rahatsız oluyorum.
sana iyi bir şey söylenmesini istiyorsan buraya çok iyi bir şeyle gelmelisin ki bu insanlar da hiçbir şey söyleyemesin.
Eleştiriden değil.
Çünkü bizim görevimiz burada eleştirmek, doğru ya da doğru olmayan şeyleri, kendi kafamızdaki kombinleri orada sende görmek. Ama sen bunları yapmadığın için bu kadar eleştirinin altına giriyorsun. Yani yarın öyle bir şey giy gel ki buradaki insanlar çok beğensin ve bir şey söyleyemesin. Bak o zaman bir dene bak ne olacak.
Bir bitsin de ben de konuşayım.
Böyle gelme podyuma. Gerçekten gelme. on üçüncü haftadayız ya.
Benim yarıştığım sezonda, üçüncü sezonda...
Pikniğe, pikniğe mi gidiyorsun? Anlamadım.
Ah!
Tight pantolon üstüne salaş bluz.
Tamamla Ayşenur.
Çok kötü. Bu podyum için gerçekten çok kötü bir kıyafet.
Ee, benim sezonumda e, çok...
Bana değil Ayşenur'la konuşuyorsun.
Benim sezonumda, benim sezonumda, üçüncü sezonda e, yani şu anki e, yarışmacılar yok. Yarışmacılar farklı, yarışmacılar iddialı ve benim üçüncü sezonumda olan e, yani e, durum burada yok. Şu anda ben buna hazır değilim. Şu anda ben adapte olmaya çalışıyorum ve bundan sonraki günlerde eğer kalırsam, elenmezsem ondan sonrakinde siz benim zaten gerçek ne giydiklerimi, gerçek ne olduğunu göreceksiniz.
Ya adapte olmak diye bir şey yok gerçekten bu podyumda. Çünkü herkes, ben arkada gördüm, herkes gayet güzel ilgileniyor.
Niye yok? Ben söylüyorsam demek ki var, sana göre yoktur.
Herkesle gayet güzel konuşuyorsun. Ona bir şey soruyorsun, şu güzel diyorsun, bu güzel diyorsun. Buraya çıktığında senin bir kendini geri çekme huyun var. Bak ben seni hiç tanımıyordum.
Ben kendimi geri çekmiyorum. Sana karşı şu anda konuşuyorum.
Sen bu podyuma gel. Sen bu podyuma geldiğinde ben seni tanıdım. Neden ön yargılı olduğumu söyleyeyim sana. Çünkü sen yapılmaması gereken bir şey yaptın. Ben bunu program, bizim programımız bittikten sonra bir kanalda izledim. Azerbaycan kanalında, birkaç kanalında izledim. Yerel kanalında.
Sadece söylemek istediğim şey, sen ajitasyon yaparak bir yerlere gelmeye çalışıyorsun ama bu podyumda ajitasyonla hiçbir yere gelinmediğini sen de göreceksin. Teşekkür ederim.
Var mı cevap vereceğim bir şey var mı?
Yok.
Peki. Ayşegül.
Ben şunu söylemek istiyorum. Sen dedin ki ben stil sahibi bir insanım. Eğer sen stil sahibi bir insansan zaten ilk gün o kıyafeti giymezdin. Ee, dün o çizgili e, kazağınla sadece etekle çıkmazdın.
E keyfimden giyindiğimde söylemiyorum.
Ee, bir dakika yani ama sen hiç kimsenin konuşmasına izin vermezsen ve sürekli üstte konuşmaya çalışırsan burada kimse anlaşamaz.
Yeni aldığım kıyafetler, evde olan kıyafetlerim değil. E ben konuşmayacağım, siz mi bana karşı konuşacaksınız hep?
E hayır, konuşuyoruz.
Birazcık burada iki buçuk aydır ha, bu gördüğüm bütün kızlar, bütün kızlar gece gündüz uykusuz buraya geliyorlar. Herkes sinir içinde, burası All Star. Sima. All Star burası. Yeni bir sezon değil böyle sıfırdan. Herkes uykusuz, paramparça burada serum alanlar, burada bayılanlar, tansiyonları düşenler. Bu kadar şey yapma. Rica ediyorum senden.
E ben ne yapıyorum ki?
Aa, hiçbir şey yapmıyorsun.
Sakin ol.
Ben ortadan geldim, yeni geldim, kimseyi tanımıyorum ve herkes bana karşı ön yargılı.
Hiçbir, bir dakika, birazcık haddini bil, konuşma be.
Kimse sana karşı değil Sima.
Aa, sana, sana kimse bir şey
Aa.
Yeter ama yani.
demiyor. Tartışın giyin burada. Bu nedir böyle bu kadar ya? Herkesin sinirleri bozuk burada. Sen dur bakalım, daha yeni geldin. Birazcık yavaş. Yavaş.
Simacığım kimse sana bir şey yapmaya çalışmıyor.
Lütfen.
Savunma mekanizmasını çalıştıracağın an var, an var.
E susayım mı şimdi hepsinin konuştuğuna karşı?
Hayır sus demiyorum.
Sus demiyoruz.
Cevabını ver. Cevabını ver. Kıyafetlerinin olmaması bizim problemimiz değil, bu yarışmanın problemi değil. Senin taşınıyor olman yine buranın, burayı ilgilendiren bir şey değil.
Anlıyorum bunu.
Anladın mı?
Anlıyorum.
Bu kıyafetini eleştiriliyorsun. Eğer ağır geliyorsa bu eleştirilerde bu senin sorumluluğunda olan bir şey.
Evet. Ben bir şey demiyorum zaten.
Tamam. Ya burada mazeret bildiriyorsun.
Hepsi sadece birbirinin avukatlığını yaparak aynı şeyi söylemeye çalışıyorlar ve sürekli.
Yok, avukatlık yapmıyorlar. Ya burada bir problem varsa herkes ağız birliği ederek kendi fikriyle örtüşen bir durum varsa demek ki problem sende ya da giydiklerinde. Senin kişiliğine herhangi bir şey söylemiyorlar burada. Ayşegül tamamlar mısın?
Yani evet, hani ben sadece stil sahibiyim dedin ya, bence şöyle stil sahibi va- iyisen eğer evinde eminim hani bugün beş tane kıyafet çıkacaktır bu haftayı kurtarabileceğin.
Kıyafetle ilgili.
Daha sonra zaten alışveriş yaparsın. E bir de sen tasarım falan da yapıyordun ama ben üzerinde tasarım bir şey görmüyorum Sima. Hani o tayt gerçekten penye tayt yani.
Tasarımı diktirmek için zaman lazım değil mi? Sihirli güçlerimiz yok aynı anda yapılsın diye.
Yani ama yo, mesela buna ilgi duyan insanın illaki tasarım bir şey vardır evinde.
E ben normal hayatımda her gün abiye kıyafetler giyinip gezmiyorum Ayşegül.
Hani ama hiç kimse günlük yarışırken abiye giymiyor ki. Kimin üzerinde abiye var?
Ben günlük giydiklerimde daha sade giyinmeyi tercih ediyorum.
Yani Simacığım, senin saden üç gündür podyuma yetmiyor demek ki.
Sadece cuma şıklığında abiye yapıyoruz zaten.
Hani en azından kendini de bunu görmesi lazım.
Her şeyim toplanmış halde yetmiyor canım.
Efendim?
Ayşegül toparla.
Her şeyim toplanmış halde bitmiyor.
Ee, bu kadar söyleyeceğim.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin. Ayakkabı doksan lira, tayt on beş lira, çanta iki yüz seksen lira, bl- bluz iki yüz on lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geldiğin günden beri bir şekilde senin haklarını korumaya çalışıyorum ben burada. Ama öyle bir hale getiriyorsun ki artık savunulacak yerin kalmıyor, tutunacak dalın yok. Saldırganlaştın. Rica ediyorum kibar ol.
Teşekkür ederim.
Sen benim ne demek istediğimi anladın değil mi?
Evet.
O eveti daha yumuşak söyle bana. Anladın değil mi?
Anladım.
Yani bu kadar olmaz. Sana gelince o elini biraz şey yap, aç bakayım. Canım sen burada evinde falan değilsin. Yarışmadasın. Lütfen kurallara uy. Öyle elini böyle yapma. Tamam mı? Çünkü ben de normal değilim. Gergin izliyorum yani. Hakikaten sen benim biliyor musun bu gece burada bu kanalda uyuduğumu? Hı? Bilemezsin. Çok yorgunuz hepimiz, hepimiz. Ben bu kızlara neler yapıyorum ama bir doğruyu söylemek gerekirse bazı onlar kadar biz de öyle değil mi kızlar? Aynı uykuyu uyuyoruz. Aynı, hepimiz aynıyız ve çok yorgun. Sen de bu maratonun içine girdin zaten. Göreceksin yani. Onun için münakaşalarını daha sakin yap ve tahrik etme. Sima seni tanırım bilirsin. Yani ben seni çok iyi tanırım. Ben senin neşeni de bilirim, esprini de bilirim. Senin inadını da bilirim. Kaç, burada kaç hafta beraber olduk. Sana gelince o çanta olmamış. Ee, o kıyafetin üstüne. Ee, saçların çok güzel ama keşke bunları daha bir tepeden toplasaydın. Ya da saçına göre bir şey giyinseydin. Çünkü beğendim saçlarını. Yani ne öldürür hani ne güldürür derler ya. Senin kıyafetlerin nerede?
Hepsi şu anda toplandı. Yani yarın için, yani cuma şıklığı için yeni kıyafet diktirebildim.
Hı.
Gelen hafta için hazırladım yani söyledim.
E tamam.
Yani bu hafta için hepsi toplandı. Yeni eve taşınacağımız için babamı bekliyoruz. O gelecek, hepsini taşınacak. Sadece günlük kıyafetlerimi topladım yani. Başka hiçbir şey toplayamadım.
E, e tamam inşallah hayırlı olsun. Göreceğiz biz de.
Gelen haftayı görürsen.
Onu dedim zaten orada.
Altı.
Teşekkürler.
Hoş geldin Sima.
Hoş bulduk.
Azeri arkadaşlar geldi.
Evet.
Ee, özlüyor musun Azerbaycan?
Azerbaycan'ı mı? Ya özlediğim arkadaşlarım var. Onlar da sürekli buraya geliyorlar. Yani öyle.
Evet. İstanbul güzel.
İstanbul çok güzel. İstanbul'u zaten çok sevdiğim için burada yaşıyorum.
Bence dünyadaki en güzel bir şehir. Evet, sana gelince üzerindeki bluz fena değil. Ee, enteresan, sen zayıfsın ya, böyle şeyler taşıyorsun. Taytlar giydin altına, doğru. Çizme, tekrar o burun kalkan olan çizmeler ben sevmem, daha düz, çok platform olmayan çizmeler deneyebilirsin. Ben de çantayı sevmedim. Ama e, sırada biraz daha fazla tarz olmaya çalış. Böyle tiyolar, öğreniyorsun yavaş yavaş ne yapıyoruz. Ona göre kendini hazırla. Bakalım haftaya eğer kalırsa ne olacak?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Alt.